E, tamam. Anladık Çarşaf, anladık. Polisler geliyor oğlum. Anladık, tamam. Merhaba komiser bey abi.
Hayret, Gırgır Ali silahsız.
Hayret! Ne yapıyorsun burada?
Görüyorsunuz işte. Balık tutuyorum gırgırına.
Geç bakalım gırgırını. Gün ola harman ola diye bir söz vardır, bilir misin?
Ben yalnız Şenola düğün, Şenola türküsünü bilirim.
Palandöken seni istiyor.
Acele!
Önemliymiş çok.
Şu anda en önemli iş balık tutmak.
Böyle mi diyelim Palandöken'e?
Gırgırına balık tutuyor deyin, o anlar.
Ya kızarsa?
Bir de selam sarkıtın benden, gırgırına. Tamam mı? Hadi çarşaf! Gel oğlum! Hayrola komiser abi? Şenola düğün, şenola... Türküsünü mü dinlemeye geldiniz?
Mapushane çeşmesini söylemeye başlasan daha iyi olur.
Elin uğurluymuş komiser abi, sağ ol.
Güle güle komiser abi, benim de Bızlık Spor'la maçım var.
Ne diyorsun be adam, doğru konuş.
Vallahi billahi abi, gırgırına balık tutuyorum dedi.
Gırgırına mı? Palandöken çağırıyor demedim mi be?
Demez miyiz reis, mühimmiş dedik. E, selam sarkıttı.
Gırgırına dedi.
Gırgırına dedi.
Gırgırına gırgırına, ne ulan bu gırgır?
Şimdi de bızdıklarla maça gider abi.
Hmm, bırak ulan tıraşı, permatik! Ne yaparsanız yapın, onu bana getirin! Getirin!
Eyvah, yandık. Uh.
Geç bakalım kaleye, Gırgır Spor'un kalecisi Çarşaf. Bak, gol yersen karışmam ha. Ee, hazır mısınız çocuklar, başlayalım mı?
Hazırız abi. Gazozuna tamam mı? Bugün beş çekeceğiz.
Sert oynamak yok, şunun şurasında gırgırına maç yapacağız.
Geçen seferki gibi çamura yatıp gazozların üstüne yatma.
Tıraşı bırak, santrayı yap.
Hadi başla. Ya ya ya, şa şa şa, Gırgır spor çok yaşa. Ya ya ya, şa şa şa, Gırgır spor çok yaşa. Ya ya ya.
Ayıp be, faul ya, faul! Ya dursanıza! Ya oynam, ya durun be! Faul ya! Çarşaf bravo be çarşaf! Bravo çarşaf! Beni götürmek için emir aldınız galiba. İyi. Hadi gelin götürün. Çarşaf. Otur bakayım.
Kesin lan kavgayı! <laughs> Kavga! Kiminle lan? Lan benim en kral dostumla nasıl kavga edersiniz ha? Pislikler! Mendeburlar, çekilin lan, çekilin! Koçum benim! <laughs> Kralım! Gırgırcılar kralı, dostum! En kral arkadaşım! Nasılsın, İyisin ya? Bir şeye ihtiyacın var mı? Onca hukukumuz var seninle. Mapus damlarında beraber volta atmışlığımız da cabası. Neden gelmek istemedin?
Volta atmaktan bıktım da onun için. Çarşaf, atla arabaya.
Seninle konuşmam lazım. Senden başka bu işte kimseye güvenemem. Benle el ele versen, İstanbul bizden sorulurdu. Kralı olurdun İstanbul'un ha!
Ya da hapishanenin dayısı. Biz gırgırını almışız dünyayı. Bak ne diyor. Oku.
Geçim derdini, can sıkıntısını, karı koca kavgasını şipşak keser. Her derde devadır. <laughs> Gırgır da gırgır. <laughs> Ya basit bir iş be! Bir kadını kaçıracaksın, hepsi o kadar.
Beni açmaz.
Kimi kaçıracağını bir bilsen, balıklama dalardın.
Balık tutmak daha iyi.
Şşt, dur dur!